Rüyamda korona virüsünün tüm cevapları Kuranı Kerim'de var diye bir ses duydum. Bu sesin bir anlamı var mı? İyi geceler demiş efendim.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Rahmani rüya budur işte. Yoksa şifayı başka yerde arayın demek yanlıştı. Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Bu Kur'an gönüllere şifadır. Bunun ilacını Kur'an'da arayın dediyse, bu durumda bize de düşen Kur'an'a bakmaktır. Kur'an'a sormaktır. Kur'an Allah'ın kelamı. Yani Allah'a sormuş oluyoruz. Cevabı Allah veriyor. Hep beraber soracağız, öğrenmeye, anlamaya çalışacağız. Rabbimiz bize ne söylüyor? Anlamaya çalışacağız. Elbette ki bu bir musibet. Sadece bu değil. Aynı şekilde çekirgeler geliyor biliyorsunuz, istila ediyor. Bu bir musibet, o da bir musibet. Bütün felaketler hepsi bir musibet. İnsanlara musibet kendi elleriyle yaptıklarından dolayı gelir. Bununla beraber öyle buyurmuştu, öyle bir azaptan sakının ki o geldiğinde sadece zulmedenleri kapsamaz. Yani hepinizi kapsar. Bu durumda zulmedenleri zulmünden alıkoymaya çalışmak gerekir. Eğer onlar karanlıkta kalmışsa aydınlatmaya çalışmamız gerekir. Şirk en büyük zulümdür buyurdu Allah ayet-i kerimede. En büyük zulüm şirktir. En büyük zulüm şirk olursa musibetler, belalar da ona göre gelir. Sadece şirke düşenler değil, bu durumda şirke, şirkten alıkoymaya çalışmayanlar da suçlu duruma düşmüş olur, zulümden alıkoymadığı için. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu, zalime de mazluma da yardım edin. Sahabe-i kiram, ya Resulallah mazluma nasıl yardım edeceğimizi biliyoruz. Zalime nasıl yardım edeceğiz? Zulmünden alıkoyarak dedi. Zulmünden alıkoymaya çalışırken ne yapmış oluruz? Ona yardım etmiş oluruz. Onu kurtarmış oluruz. Ebedi hayatını kurtarmış oluruz. Onu Allah'ın gazabından, azabından kurtarmış oluruz. Bununla beraber böyle toptan bir azabın, gazabın inmesine de mani olmuş oluruz.
Soracağız Kur'an'a, yani Rabbimize soracağız. Ya Rabbi, bu musibetler niye böyle başımıza geldi? Neden? Ne yaptık da başımıza geldi? Hangi halimizden, hangi tavrımızdan, hangi amelimizden, hangi küfrümüzden, şirkimizden başımıza geldi diye soracağız. Sorunca Rabbimizden cevabı alacağız. Yani Kur'an'dan cevabı alacağız. Böyle bir durumda Allah bize demez mi? Ya Rabbi neden böyle buna layık olduk dediğimizde alacağımız cevap nedir? Allah ne diyor bize? Ben size iman edin dedim. İmanınıza şirki karıştırmayın dedim. La ilahe illallah deyin dedim. Muhammedun Resulullah deyin dedim. Siz ne dediniz? İmanınıza şirki karıştırdınız mı? Her konuda hüküm Allah'ındır, emir Allah'ındır dediniz mi? Demediniz. Bazı konularda Allah'ın emrettiği gibi olsun, bazı konularda bizim söylediğimiz olsun, falancaların söylediği olsun, insanların söylediği olsun dediniz mi? İmanınıza şirki karıştırdınız mı? Hakkı, hakikati örttünüz mü? Örttünüz. Şirki karıştırdınız. Ben size Rabbinize teslim olun dedim. Rabbinize değil, siz nefsinize teslim oldunuz. Nefsinizin arzularına, isteklerine teslim oldunuz. Siz şeytana teslim oldunuz. Allah'a teslim olmak yerine başkalarına teslim olmayı tercih ettiniz. Ben size Allah'a karşı takva sahibi olun, sorumluluğunuzu yerine getirin dedim. Siz Allah'ın kulusunuz dedim. Siz kendinize başka ilahlar edindiniz, başkalarına kul oldunuz. Allah'a karşı olan sorumluluğunuzu bir kenara attınız, hafife aldınız, basite aldınız. Nefsinize karşı sorumluluğu yerine getirmeye, başkalarına karşı sorumluluğunuzu yerine getirmeye çalışırken onları Allah'ın önüne koyup Allah'a şirk koştunuz. Ben size kardeş olun dedim. Hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktandır dedim. Siz ne yaptınız? Birbirinizi öldürdünüz. Birbirinize zulmettiniz, birbirinize haksızlık ettiniz. Birbirinizin başına bombalar yağdırdınız, birbirinizi öldürürken mümin olduğunuzu iddia ettiğiniz halde Allahu Ekber deyip birbirinizi öldürdünüz. Birbirinizin camisini, birbirinizin mescidini, birbirinizin cemevini bombaladınız. Düşman kabul ettiniz. Ben size şeytan sizin apaçık düşmanınızdır dedim. Siz birbirinizi düşman edindiniz.
Ben size yiyin, için, şükredin dedim. Siz şükretmek yerine nankörlük yaptınız. Nimeti inkar ettiniz, nimeti kendinden bildiniz. Kendinizden bildiniz. Akıllıyım dediniz, ben biliyorum dediniz, ben güçlüyüm dediniz. Nimeti kendinizden bilip Rabbinize şükretmeyi unuttunuz. Aynı şekilde birbirinize teşekkür etmeyi de unuttunuz. Birbirinizi eleştirdiniz, çekiştirdiniz, yerdiniz. Ben size suizanda bulunmayın demedim mi? Ben size gıybet edip, dedikodu yapıp, kardeşinizin etini yemeyin demedim mi? Ben size birbirinize iftira atmayın demedim mi? Siz ne yaptınız? Tam tersini yaptınız. Ben size Allah'a secde edin dedim, bana secde edin dedim. Siz secdenizi başkalarına yaptınız. Dünyaya yaptınız, paraya yaptınız, mevkiye, makama yaptınız. Onu kaybetmemek için ona sarıldınız. Ben size Allah'a sarılın demedim mi? Bana sarılın demedim mi? İmanınıza sarılın demedim mi? Allah'ın ipine sarılın demedim mi? Allah'ın ipine sarılmak yerine kendinize başka ipler buldunuz. Hoca ipi, hacı ipi, şeyh ipi, alim ipi, parti ipi, cemaat ipi, örgüt ipi, ipler kendinize peyda ettiniz. O iplere sarıldınız. Allah'ın hesabını yapmak yerine her konuda Rabbim bu konuda neyi emretmiş demek yerine her biriniz başka bir tarafa bakıp benim partim böyle istiyor, benim cemaatim böyle istiyor, benim tarikatım böyle istiyor, benim mezhebim böyle istiyor deyip Allah'ın ipini bıraktınız. Her biriniz birkaç ayet alıp kendinizdekiyle sevindiniz, ferahladınız. Sanki o dinmiş gibi ortaya koyup ona davet ettiniz. Ben size Allah'a davet edin demedim mi? Allah'ın vahyine, kitabına davet et, edin demedim mi? Ben size Kur'an'la nasihat edin demedim mi? Siz nasihati başka şeylerle yapıyorsunuz. Birbirinize nasihati başka şeylerle yapıyorsunuz. Ben size zalim olmayın, zalimleri desteklemeyin, zalimlerle beraber olmayın demedim mi? Allah cehennemi zalimlerle kafirler için hazırlamıştır demedim mi? Zalimi destekleyen de zalimle aynı haldedir, durumdadır, o da zalimdir demedi mi? Siz zalimleri desteklediniz. Kendi ülkesinde, kendi insanlarının başına bombaları yağdıranları desteklediniz. Onları öldürenleri, çoluk çocuk demeden katledenleri, her türlü kötülüğü yapanları desteklediniz.
Ben size haktan yana olun demedim mi? Ben size kardeş olun demedim mi? Herhangi bir topluluk, mümin iki topluluk karşı karşıya gelirse, onları barıştırın. Eğer barışmazlarsa, taraflardan biri saldırmaya devam ederse, hep beraber onunla savaşın demedim mi size? Durmadıysa hep beraber savaşın demedim mi? Öyle mi yaptınız? Hayır. Biri Amerika'yı destekledi, biri Rusya'yı destekledi, biri orada ben Kürtleri destekliyorum dedi, devlet kuracaklar dedi. Dünyayı paylaşmaya çalıştınız. Ben size dünyada Allah'ındır, ahirette Allah'ındır demedim mi? Siz nasıl böyle iman ettiniz? İman bu mudur? Başınıza musibet gelmesin ne gelsin? Korona gelmesin ne gelsin? Çekirge gelmesin ne gelsin? Depremler gelmesin ne gelsin? Kendi ellerinizle yaptıklarınızdan dolayı başınıza bunlar geliyor. Bu durumda ilacını da Allah söylüyor. Yapmanız gereken şey nedir? Eğer onlar iman etselerdi, hem gökten hem ayaklarının altından onları rızıklandırırdık. Rahmetimizi onlara indirirdik. Allah'tan yüz çevirince, birbirimize merhamet etmeyince, Allah da bize merhamet etmez, rahmetini indirmez. Onun için bütün musibetler, belalar bundan dolayıdır. Bize düşen nedir? Kur'an'a düş- ters düşen her halimizden tevbe etmektir, istiğfar etmektir, Rabbimize dönmektir. Zulümü zulmetmekten, zalimleri desteklemekten vazgeçmektir. Hakka, hakikate davet etmektir. Hayra, sabra, rahmete, ikrama, imana, aşka, muhabbete davet etmektir. Birbirimizi sevmeye, kardeş olmaya davet etmektir. Birbirimize sarılmaya davet etmektir. Elbette ki önce kendimiz yapacağız, sonra ona davet edeceğiz. İlacı tevbedir, istiğfardır, Rabbimize dönmektir, iman etmektir, bir olup kardeş olmaktır, beraber olmaktır. Ebedi hayatımızın hesabını yapmaktır. Allah'ın huzuruna çıkmanın hesabını yapmaktır. Rabbim beni şu anda huzura alsa, Bana kulum hadi anlat. Seni Hazreti insan olarak yarattım. Ruhumdan sana nefettim. Bütün güzelliğimden sana ikram ettim. Sana melekleri secde ettirdim. Varlık olasın, Hazreti insan olasın. Varlığı, varlık olmayı, Allah'ın güzelliği olmayı hak edesin diye seni dünyaya gönderip imtihana tabi tuttum. Tercihini yapasın. Hazreti insan olma tercihini yapasın diye sana imkan verdim. Bunun içinde aynı zamanda sana peygamber gönderdim, kitap gönderdim. Ne yapman gerektiğini bir bir örneklerle beyan ettim. Örnek olarak da peygamberimi senin önüne koydum. Senden böyle bir kul olmanı istiyorum dedim. Hayatı yaşarken nasıl yürümen gerektiğini, kibirlenmem, kibirlenmemem gerektiğini, nasıl insanlara muamele etmen gerektiğini, nasıl yardım etmen gerektiğini, kardeşini nefsine nasıl tercih etmen gerektiğini bir bir beyan ettim. Sen ne yaptın buna karşılık? Hadi anlat dese, ben ne cevap veririm deyip kendi hesabımızı görmemiz gerekir. Ölüm mutlaka gelir. Nerede olursanız olun, o size gelir dedi Allah. Öldüğünüzde varacağınız yer Allah'ın huzurudur dedi. Huzura çıkacağız. Rabbimiz bize soracak. Ne yaptın? Hadi anlat diyecek bize. Cevap verebilmek için Allah'ın emrettiği, sevdiği gibi yapmaya çalışmamız gerekir. Bizim böyle bir derdimizin olması gerekir. Bunu dert edinmemiz gerekir. Nerede nasıl bir imkan olur da iyi yaparım, güzel yaparım. Rabbimin emrettiği, sevdiği gibi yaparım. Rabbim bana kulum güzel yaptın desin diye nasıl bir imkan bulurum deyip çaba gayret sarf etmek lazım. Böyle yapanlar huzura layık olur. Yoksa huzura kabul edilmez. Burada hayatı yaşarken Allah'ın huzurunda olduğunu bilerek, bunu tadarak yaşayanlar huzura layık olur. Burada huzurda durmayanlar, onun hesabını yapmayanlar huzura layık olmaz, huzura kabul edilmez. Çünkü burada kendi iradesiyle huzurda durmadı. Ondan kaçtı, ondan yüz çevirdi. Allah demesi gerekirken nefsim dedi, ben dedi, bence dedi. Onun için huzura kabul edilmez. Her bir insanın kendi hesabını yapması gerekir. Hiç kimse kimseye bir şey yapmıyor. Kim ne yaparsa kendine yapmıştır. Kendine yapmış oluyor. Hayrı yapan da kendine yapmış olur. Hayra vesile olan da kendine yapmış olur. Onun için bir şey yaparken de hiç kimseden teşekkür beklememek gerekir. Karşılığını Rabbimizden istiyoruz.
Böyle yapınca Kur'an'a göre doğru, Allah'a göre doğru yapmış oluruz. Allah ilacını da söylüyor, nereden hastalandığımızı da söylüyor. Rabbimizden yüz çevirince, onu unutunca, onu ciddiye almayınca hasta olduk, birbirimize düşman olduk, şeytanı, iblisi dost edindik, veli edindik, onu dinledik, birbirimiz hakkında suizana düştük, dedikodu yaptık, gıybet ettik, eleştirdik, çekiştirdik, yerdik, kötüledik, yetmedi, iftira attık. Böyle birinin imanı var mıdır? Allah'a karşı haşyeti, edebi var mıdır? Olabilir mi böyle? Bir mümin böyle olabilir mi? İftiracı mümin olur mu? Dedikoducu mümin, kardeşinin etini yiyen mümin olabilir mi? İkisi, iki kelime aynı cümlede kullanılabilir mi? Kullanılamaz. Biri ben Allah'a iman etmişim diyecek, Rabbini sevecek, kendisini yaratan Rabbini sevecek, onun sevgisini isteyecek ve onu sevdiği gibi yapmayacak. Tam tersine yapma dediğini yapacak, yapma dediklerini yapacak. Böyle bir şey olabilir mi? Bütün bunları söylerken hep söylüyorum, zahirle maneviyatı birbirine karıştırmamak gerekir. Bedeni, zahiri yanlışlarıyla gönlün yanlışlarını birbirine karıştırmamak lazım. Çamurdan olan beden elbette ki çamurdan olanı ister, orada yanlışı olur, orada hatası olur, orada kusuru olur ama gönlünden hata yapamaz, yanlış yapamaz. Rabbine karşı saygısızlık, edepsizlik yapamaz. İmanı yokmuş gibi davranamaz. Rabbini unutamaz. Rabbinden başka tarafa dönemez. Allah bir şeyi emretmiş, o başkalarının emrini ya da başkalarının arzusunu, isteğini getirip Allah'ın önüne koyamaz. Hiç kimse, hiç kimsenin gönlüne hükmedemez. Hüküm tamamen kula teslim edilmiştir. Gönlünün hükmü ona teslim etmiştir. O kendi gönlünün, gönül aleminin halifesidir. Yeryüzünün halifesidir, kendi gönlünün halifesidir. Kendi gönlünün maliki ve melikidir. Tercih onundur. Ya gönlüne, gönlünü Allah'a ait kılar, Beytullah yapar, Rahman'ın arşı olur gönlü ya da şeytana ev olur. Şeytana virane olur.
Evet. Bütün dertlerin, bütün hastalıkların, bütün musibetlerin, belaların dermanı, ilacı Kur'an'da mevcut. Allah beyan etmiştir. Onun için söylüyoruz, tekrar tekrar söylüyoruz. Bu hastalığın da, gelecek olan hastalıkların da, musibetlerin de, belaların da hepsinin tek bir ilacı vardır. Rabbimize dönmek, tövbe etmek yani. Tövbe, dönmek demektir. Allah'a dönmek demektir. Tövbe edip Rabbimize dönmek, günahlarımıza, yanlışlarımıza istiğfar etmek, mağfiret dilemek, af dilemek ve insan olmaya, Hazreti insan olmaya karar vermek. Allah'ı veli edinmek, benim velim Allah'tır demek. Böyle yapınca rahmet iner, bütün musibetler, belalar, bütün koronalar burayı terk eder. Bu bir uyarı, ikaz. <clears throat> Eğer tövbe gelmez, istiğfar gelmez, Allah'a kul dönmezse bu sefer kim bilir bizi nasıl koronalar bekliyor, buna da şahit olacağız. Onun için bir tek bizim kendi kendimiz için bunu yapmamız yetmez. Bir de davet etmemiz gerekir. Daveti de yapacağız inşallah. Hakka davet edeceğiz, sabra davet edeceğiz, rahmete davet edeceğiz. Emri bil maruf, nehy anil münkeri yapacağız. Birbirimize ikrama davet edeceğiz, ikram edeceğiz, birbirimizi seveceğiz, sevmeye davet edeceğiz. Göreceğiz, göreceğiz ki yeryüzü, yeryüzüne rahmet iner, insanlık aşka, muhabbete gark olur. Herkes birbirine ikram etmeye çalışır, birbirine fedakarlık yapmaya çalışır. Neden? Rabbim benden razı olsun diye. Rabbimin huzuruna layık olayım diye. Rabbim bana kulum desin diye. Böyle olmadıkça insan, insan olamaz. İnsan Hazreti insan olmaz. Bir avuç toprağa, dünya hayatına tenezzül etmiş demektir. İman, Allah'a iman, Allah'ı her şeyden çok, canından çok sevmektir. Onun sevgisini isteyip, rızasını isteyip, onun razı olduğu, sevdiği gibi yapmaktır. Resullere iman aynı şekilde Resulüne tabi olmaktır. Bütün peygamberleri, Allah'ın anlattığı peygamberleri o imtihanlardan geçerken nasıl bir tavır göstermişlerse öyle bir tavır gösterip onlara iman etmektir. Onlara benzemektir. Onların kazandığını kazanmak için onların yaptığı gibi yapmaktır. Olduğu gibi olmaktır. İman ettiği gibi iman etmektir. Teslim olduğu gibi teslim olmaktır.
Aynı şekilde kitaplara iman da öyledir. Allah'ın kelamını her kelamdan, kelimeden daha çok sevmektir, tercih etmektir. Rabbim ne dediyse o diyebilmektir. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Allah'ın kullarına olan üstünlüğü neyse, Allah'ın kelamının da kulların kelamına olan üstünlüğü odur. Başka bir kelamla kıyaslayamazsın. Bu da beni kurtarır diyemezsin. Bu bana yeter diyemezsin. Ben Kur'an'ı okumasam da, ayetleri dinlemesem de, anlamasam da olur diyemezsin. İmanı artıran tek kelam Allah'ın kelamıdır. Allah'ın ayetleridir. Onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını arttırırlar dedi. Aynı şekilde ahirete iman da öyledir. Ahireti dünyadan daha çok sevmedikçe, ahireti dünyaya tercih etmedikçe, dünyayı ahirete kurban etmedikçe hiç kimse ahirete iman etmiş olmaz. Böyle yapmayanlar ahirete iman edememiştir. Aynı şekilde meleklere iman da öyledir. Melekler nurdan varlıklar. Melekler Rabbini hamd ile tesbih eden varlıklar. Melekler müminlere istiğfar eden, müminler için istiğfar eden, bununla beraber onlar için cenneti isteyen varlıklar. Şeytan da tam tersine insan için bedduada nurdan karanlıklara davet eden, küfre davet eden, cehenneme davet eden varlık, ya meleklere iman eder, sen de Rabbini hamd ile tesbih edersin, Rabbini zikredersin, tevhid edersin. Bununla beraber müminler için rahmet olursun, tevbe olursun, istiğfar olursun. Onlar için dua edersin, tevbe edersin, istiğfar edersin. Onlar için cenneti istersin. Bunun için elinden gelen çabayı, gayreti sarf eder. Meleklere iman etmiş olursun. Yok. Onlara cehennem olursan, sorun olursan, sıkıntı olursan, bela olursan, zalim olursan, zalimleri destekleyen olursan, bu sefer de şeytana iman etmiş olur. Şeytanı, şeytanın işlerini sevmiş oluyorsun. Onun için bizim insanlığın, ümmetin sorunu iman sorunudur. Allah öyle buyurmuştu. Hiçbir Resul yoktur ki biz onu gönderdiğimizde Allah'a hiçbir şey şirk koşmayın. Sadece yalnız Allah'a abd olun diye vahyetmemiş olalım. La ilahe illallah deyin. Allah'a hiçbir şey şirk koşmayın ve sadece yalnız Allah'a abd olun diye vahyetmemiş olalım. Bu yaratılışın gayesidir. Bütün peygamberlerin gönderiliş sebebidir. Onun için birbirimizi tevhide davet ediyoruz. Şirkten kurtulmaya, şirkten imana davet ediyoruz.
Birileri kendi kafalarına göre konuşabilir. Farklı farklı fikirlerde, düşüncelerde bulunabilir. Allah herkese akıl vermiştir, akıl. Herkese iman vermiştir, imanı sevdirmiştir ona. Küfrü, fasıklığı ona çirkin göstermiştir ki o fıtrat itibariyle imanı seviyor, küfürden, şirkten, münafıklıktan, nifaktan, fasıklıktan da tiksiniyor. O zaten öyledir. Onun için bilmedim, anlamadım diyemez, tatmadım diyemez. O huzurda Rabbine şahit olmuştur. Karubela şehitna demiştir. Sen bizim Rabbimizsin demiştir. Biz bunun şahidiyiz demiştir. Rabbine sözler vermiştir. Bütün bunlar fıtratında, ruhunda, gönlünde mevcut. Bilmiyorum diyemez. Ne yapar? Sadece kendini örter. Aklını örter, gönlünü örter, gözünü kapatır, kulağını kapatır, bilmiyorum, anlamadım diyor. Eğer gerçekten bilmiyor ve anlamadıysa, o sorumlu değildir. Deliler sorumlu değil çünkü. Ama bile bile gözünü kapatıyor, kulağını hakka, hakikate kapatıyor, başka tarafa dönüyorsa, işte kendini karanlıkta bırakan zalim budur. Zulümat budur. Müminlere de düşen onları kendi kendilerine davet etmektir. İnsan olmaya davet etmektir. Onları Allah'a davet etmektir. İnşallah öyle yapacağız. Dermanı da bulmuş olacağız. Sadece zahiri dermanı değil. Asıl dermanı bulmuş olacağız. Manevi derdimizin dermanını bulmuş olacağız. Şeytandan kurtulmuş olacağız. Rabbimizle beraber olmuş olacağız. Gönlümüz imanla, aşkla, muhabbetle dolar. Allah'ın rahmeti gönlümüze tecelli eder. Allah rahmet nazarıyla, muhabbet nazarıyla bize nazar eder, gönlümüze nazar eder ve tecelli eder. Ondan mahrum da kalınca karanlığa gömülürüz, zulmete boğuluruz, şeytanla beraber oluruz, birbirimize düşman oluruz, her şeyi dağıtırız, yakarız, yıkarız ya da yakanları, yıkanları destekleriz. Onlarla arkadaş olmuş, şeytana arkadaş olmuş oluruz. Hep beraber kaybetmiş oluruz. Onun için eğer davet edeceksek, tabiri caizse sesimizin çıktığı kadarıyla, avazımızın çıktığı kadarıyla feryat etmemiz lazım. Feryat edip davet etmemiz lazım. Ulaşabildiğimiz her yere sesimizi ulaştırmak böyledir.
Her imkanı değerlendirip davet edeceğiz. Davet ederken sen davete icabet et değil, hadi beraber Rabbimizin davetine icabet edelim diyeceğiz. Sen eksik yapıyorsun, yanlış yapıyorsun değil. Hepimiz eksik yapıyoruz, yanlış yapıyoruz. Hadi beraber doğru yapalım. Beraber yanlış yapmayalım. Rabbimize dönelim. Bir olalım, beraber olalım, kardeş olalım. Hepimiz Adem'deniz. Adem de topraktandır. Hiç kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Üstünlük Allah katındadır. Üstünlük Allah'a karşı kul olmadadır. Rabbini bilmededir, takvadadır. Deyip inşallah hep beraber Rabbimizin davetini icabet edeceğiz. Şifayı da bulmuş olacağız. Evet.